Kaya, sabah yola çıkacağız. Uyusaydın. Başın mı ağrır? Erimin başını ağrıtan o kötü ruhlar. Gidin şu kurdun pençesine musallat olun. Hem onun çift başı var. Meycine de musallat olabilirler. O da dokuz başlı yılan. Baban Temur'un kılıcından daha çok senin aklına güvenir. Üzülme. Hı?
Ya. Ne yaptın?
Gün doğusuna, gün batısına, kızıl yanak arayana alp çıkarttım. Bozkır'daki bütün obaları arayacaklar.
İyi. Tez bul bana o çapulcuyu.
Merak buyurma han babam. Çift başında keseceğim o kurdu.
Yemeğimizi yiyelim de yola düşelim.
Esenlikler olsun hanım.
Esenlik içinde olun. Diyecekseniz deyin. Bakmayın.
Hanım,
Hı.
kandaşının kızına yazık ederiz. Bu eksikle evlenecek.
Ana, eksik demeyesin. Adı Batuga'dır.
Dese ne olur? Anlayıp kırılacak aklım var. Ama amcam Balamir Yabgu'nun kırılacak bir gururu var. Eğer akılsız bir çoluğa verirse...
Yabgunun gururunu değil, yurdumun iyiliğini düşünürüm. Zamanı Tengri yaşar. Kişi oğlu ölmek için türemiştir. Elbet ben de öleceğim bir gün.
Tengrim korusun.
Gök Tengri'nin kimseyi acında unuttuğu görülmemiştir hatun. Beni de unutmaz elbet. Sen sanır mısın ki amcan Balamir Yabgu'nun bu tahtta gözü yok? Vardır. Değil mi Danış Ata?
Doğrudur hanım. Şimdiden kurultayla arasını iyi tutar diye duydum.
Babamla da arasını iyi tutar. 10.000 at armağan etmiş Çin'e.
İşte tahta gözü olan bunu yapar.
Alamazsa da baş kaldırır.
O yüzden kızını gelin alırsın.
Gelin değil, rehin olacak kız.
Karındaşım Balamir kendine taht ararsa kızına baht bulamaz. Ola ki benden sonra senin kağanlığını tanır. Önünde baş indirir, bağır basarsa. Siz de onun kızını bağrınıza basarsınız.
Tengrim sana uzun ömürler versin han babam. Ama senden sonra benim Kağan olmamı mı dilersin?
Kurultay seçecek elbet ama ülkeler kılıçla alınır, bilgiyle tutulur. Ola ki kandaşın Temur kılıcını senin aklına sunarsa Gökhanlığının sırtı yere gelmez.
Elbet Kaya çok iyi bir kağan olacaktır. Ama şimdi devran senindir hanım. Tengrim sana uzun ömürler versin. Ölecekmiş gibi konuşmayasın.
Asma suratını hatun. Ben ölmedim daha. Senin de az yüzün gülsün Batuga Tegin. Kız isteriz sana, bildin mi? Hı? Nasıl bileyim? Canımı alamadın ama aklımı aldın dersin değil mi?